Geliyorum lan başarıklar. Vay! Vay! Aha! Ümünü gördüm benim adamı. Çık lan dışarı, hepinizi kırarım. Ha? Merhaba sevgili izleyiciler, Kelle Ailesi'ne hoş geldiniz. Uzun zamandır sizlerle beraber bir video hazırlayamadık. Kusura bakmayınız. Bundan sonra haftalık iki veya üç video atacağız inşallah kanalımıza. Takip edip abone olmayı unutmayalım. Beğenmelerimizi eksik etmeyelim ustalar. Özellikle de yorumda gerek görev gerek de şey yaparsanız sevinirim. Bakalım bugün One Man Squad'da bildiğiniz üzere güncelleme bitti arkadaşlar sevgili izleyiciler. Bu arada gözlüğümüzü şey gözlüğümüzü çıkaralım artık. Koruma artık. Boom! Çakayım mı? İçime de çakayım.
Bal akıyor her yerimden of of diye.
Stilim nasıl olmuş sevgili izleyiciler? Bakalım bu işi becerebileceğiz mi dedik. E, bildiğiniz üzere güncelleme olmadığı için sıkıntılı bir şey. One Man Squad'da güncelleme olmadan bakalım dübelleyebileceğiz mi adamları? Hadi bakalım kelle. O sırayla devirebilecek mi acaba? Oo, ufaktan mı attım ama
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
e, cansınız ustalar, biliyorsunuz beni. Aha, buldu valla. Evet, başlıyoruz. Resmen Satisfaction tarzı bir yayın olacak sevgili izleyiciler.
Vay canına!
Ee, ekranlarımızdan videomuzu izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. İndere dere yedi hav dereden taşları. Bu arada kelle diyoruz da saç var artık arkadaşlar yani. Bu arada yorumlar kısmını söylerseniz sevinirim. Saçlı mı devam edelim yoksa kel halimizi mi daha çok seviyorsunuz? Ümünü gördüklerim. M dört yüz on altı ile başladım sevgili izleyiciler. Bombardıman adeta inanılmaz derecede bir First Bugle tarzı bir yayın
Ben sosumu.
değil, video olacak sevgili izleyiciler, pardon. Yayındaymışım gibi hissettim kendimi. Videoda One Man Squad'da adeta pürüzsüz ve berraksı bir e, videoya hoş geldiniz kanalımıza. Nasıl videolar çekmemi istiyorsanız arkadaşlar onları söyleyebilirsiniz. Mesela sizlerden aldığımız görevlerle oynayabilirim arkadaşlar. İşte bu, ümünü gördüm onların. Ama yapma bunu. Ya birincisini alıyorum, ikincisini alıyorum, üçüncüsü beni dübelliyor. Döverim, ümünü kırarım böyle işin ya. Wow, wow, yaparsınız powering now our biggest. Ana.
Selamun aleyküm.
Saat kaç?
Vay vay vay, sen harcanıyorsun be usta. Süper pozu keyfi inanılmaz. Aha geliyor. Bir dakika ustalar.
Jore. Ver ver şu jore. Sermine sermine çatı ver ver.
İşte bu be.
Ya ço bu lo bir vektori ço mek lo.
Ananı
Usta niye küfür ediyorsun? Kayıttaydım be.
Ya Amerika Amerika altın.
He pardon abi. Kusura bakma dayı.
Can. Sıkıntı yok, eyvallah, iyi oyunlar. Oy, ok gibi gitti silah valla. Evet sevgili izleyiciler, üç tane e, kilimiz var. E bakalım ne olacak? Kelle bu işi becerebilecek mi? Şılaks, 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 şılaks. Şıkır şaks. Yapma be, evimini kırdım bunun adamı. Yapma. Bir mumyayı verir misin sana zahmet? Cin adam. Verirsen sevinirim. Canın sağ olsun. Vermezsen de. Eyvallah. Donsuz bıraktın yalnız beni. Bir kıyafet istedik ustalar. Sen onu verir misin? Oha adamsın be. Cin King. İşte bu. Adamın edersiniz usta. Yemin ederim helal olsun. İşte bu ya. Vallahi helal olsun. Çok teşekkürler. Eyvallah ustalar. İki tane yumurta kırdım lan. Kahvaltı hazır diyorsun yani.
Rica ederim kanka.
Eyvallah. Ne işi var la o adamın orada? Usta adamın orada ne işi var sevgili izleyiciler? Arkadaşlar. Kafayı yedim yani. O adamın orada ne işi var? Allah Allah. Göbelek aramayı, mantar aramayı çıkmış herhalde arkadaşlar onunla. Ben anlayamadım. E ben bunu vuracağım şimdi. Ana düştü lan, dur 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 dur. İşte be, bana yazdı. <laughs> Look at the power gibi şakır şaks. Mumyam nasıl? Yani gözlükleri aynı, benimkisinin gözlüğünün aynısı yani usta. Yanlış olmasın yani bak. Volkswagen Necati gözlüğü bunların hepsi. Bak. Bak. Gördün mü? Ve yes, bakayım let's go. Bugün bakalım ümidi kırmak zamanı. Hepsini ümidi kırmazsam diyeyim bak. Çapatı da aldık. Her tarafımızı çapat mumyaları bastık. Neyse böyle birazcık oynayalım bakalım ne olacak. Yaşmaklı kellesi gibi kelle. Wow wow.
Wow.
Ya mumyayı hem sana verdik hem gittin ya.
Yapacak bir şey yok usta, ne yapalım. Biraz da wow oynayalım. En sevdiğim pompalı usta. Pompalı hadi hadi da. O ne lan? Feyinlik yapma. Ha? Ha? Gördün bunun ömrünü kırarım. Ha? Gördün kendine. Verdin kendine. Hepinizi ellerim lan. Hepinizi vararım. Ha? Gördün gününe. Ha? Elinde pompayı patlattım beni gördüm ben. Aha bak ha. Çok güzel oldu. Aferin size. Aferin size. Küt. Eyvah ding ding. İşte bu. Victory. Okay, let's go. Niye de bu adamlar? Geliyorum lan osuruklar. Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi. Gelin lan. Gelin lan. Ne oluyor lan? Kafalarımı sihir mi geldi diye. Aha nerede bunlar? Aha! Ümünü gördüm ben adamı. Çık lan dışarı, hepinizi kırarım. Ah işte bu. Çık lan dışarı. Ümünü kırarım senin. Gelin lan. Ha? <laughs> Factory. Fuck fuck fuck. Geliyorum lan osuruklar. Ha? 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 Ha işte bu. Ümünü gördüm onların. Ha?
İşte bu. Vay, vay, let's go. İşte bu. Ümünü kırdım onun da. Geliyor geliyor. Neredesiniz lan? İşte bu. One Base gibi One Base. İşte bu. Çok güzel, çok güzel. Bakın let's go. Hemen pedimizi basalım yoksa ümüğümü görecekler bunlar arkadaşlar. Groza'yla adeta bir dübelledim arkadaşlar sevgili izleyiciler. Neredesiniz lan? Oha! Kaç tane vurdum lan onu, nasıl ölmedin sen? Vur gel vur hadi ha. Şimdi göreceksin. Ha! Gel bakalım oğlum. Hadi güle güle. Hadi eyvallah. Evet sevgili izleyiciler, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dediğim gibi görev verirseniz yapmaya çalışacağım hepsini inşallah. Ee, yorumlar kısmında da beğenip, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın sevgili izleyiciler. Ee, bildiğiniz üzere yeni yeni başlangıçlar tekrardan yapmış bulunmaktayız. Haftada iki veya üç video gelecek belli bir aralıklardan sonra. Ee, bakalım sizlerin de sayesinde nasıl olacak göreceğiz. Kalın sağlıcakla, kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Vay yas baba çatlas. <laughs>